Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzun konusu Almanca'da renkler. Almanca'da renkler Farben olarak söylenir. Şimdi bakalım renklerimize. İlk rengimiz kırmızı. Kırmızı rot diye okunur. Rot, rot, kırmızı. Blau, mavi. Gelb, sarı. Grün, yeşil. Schwarz, siyah. Weiß, beyaz. Braun, kahverengi. Lila, mor. Orange, turuncu. Şimdi tekrar söyleyelim. Rot, blau, gelb, grün, schwarz, weiß, braun, lila, orange. Neydi? Rot, kırmızı. Blau, mavi. Gelb, sarı. Grün, yeşil. Schwarz, siyah. Weiß, beyaz. Braun, kahverengi. Lila, mor. Orange, turuncu. Ee, <clears throat> devam edelim. Orange, turuncu. Pink, pembe. Grau, gri. Türkis, turkuaz. Beige, bej. Violet, violet. Mor, daha koyu mor anlamında. Gold, altın rengi. Silver de, silver de kuma, e, gümüş. Şimdi örneklerimiz üzerinden renklerimizi pekiştirelim. Das Auto ist rot. Araba kırmızı. Der Himmel ist blau. Gökyüzü mavi. Das Buch ist grün. Kitap yeşil. Ich habe weiße Schuhe. Beyaz ayakkabılarım var. Die Wand ist gelb. Duvar sarı. Meine Tasche ist braun. Çantam kahverengi. Der Apfel ist rot. Elma kırmızı. Das T-Shirt ist orange. Tişört turuncu. Sıkça kullanılan renk ifadelerimize bakalım. Şimdi helles açık renk olarak helles blau ne? Açık mavi. Helles gelb açık sarı. Dunkles bu da koyu renkler için kullanıyoruz. Dunkles grün koyu yeşil. Dunkles dunkelrot e, koyu kırmızı. E, <clears throat> renkleri pekiştirmek için birkaç tane örneğimiz var, onlara bakalım. Was ist deine Lieblingsfarbe? En sevdiğin renk hangisi? En sevdiğin renk ne? Meine Lieblingsfarbe ist blau. Benim en sevdiğim renk mavi. Welche Farbe hat das Auto? Araba ne renk? Das Auto ist rot. Araba kırmızı. Was ist die Farbe der Blume? Çiçeğin rengi ne? The Blume ist gelb. Çiçek sarı. Welche Farbe hat dein T-Shirt? Tişörtün ne renk? Senin hat dein T-Shirt. Tişörtün ne renk? Mein T-Shirt ist grün. Tişörtüm yeşil.
Ee, örneklerle pekiştirmeye devam edelim. Hallo, wie geht's? Merhaba, nasılsın? Mir geht's gut, danke. İyiyim, teşekkür ederim. Was ist deine Lieblingsfarbe? Ee, en sevdiğin renk ne? Meine Lieblingsfarbe ist lila. En sevdiğim renk mor. Und deine? Ya seninkisi? Meine Lieblingsfarbe ist grün. Welche Farbe, Farbe hat dein Zimmer? Odan hangi renk? Mein Zimmer ist weiß. Benim odam beyaz. Und deins? Ya senin? Mein Zimmer ist blau. Blau. Benim odam mavi. <clears throat> Evet, e, renk dersimizin de sonuna geldik. Renklerimiz burada. Bunları <clears throat> videoyu dondurup not alabilirsiniz. Almanca'da renkler bu kadar. Burada da pekiştirmemiz için örnekler koyduk. Onları da deftere yazıp tekrar okursanız daha kalıcı olur. Bir sonraki ders videomuzda görüşmek üzere.